Orçun, hadi oyunu açtım, gel başlayalım.
Bir videoyu mu çeksek önce acaba?
E tamam, ilk önce bir anlatalım o zaman özelliklerini, sonra oynayacağız ama söz ver.
İlla yenileceğim diyorsun yani.
Ben yeneceğim.
Görürüz.
Hadi başlayalım. Merhaba Teknosa YouTube ailesi, ben Umay. Bugün sizlerle H P Victus on beş nokta altıyı inceleyeceğiz. Bu videoda uzatmadan herkesin işine yarayacak şekilde konuşacağım. yüz kırk dört hertz ekran oyunda neden fark yaratıyor? R T X dört bin elli ve D L S S üç ne zamanda imdada yetişiyor? Gün içinde ders, iş, oyun üçlüsünü tek makinede nasıl toparlıyoruz? Ben kutumuzu açtım geldim. İçerisinden cihazımız ve yüz yirmi watt adaptör çıkıyor. Şu şekilde kapağı kaldırınca gövdenin tok duruşu güven veriyor. Klavye tam boy, numerik pad var, tuşlarda beyaz aydınlatmalı. Gündüz ödev, akşam maç, geçişler için birebir. Ekranımı yüz kırk dört hertz'e alıyorum. Sürücü güncellemesini tamamlayıp güç modunu performansa çekiyorum. Diyelim ki oyun oynayacağım. Bütün özelliklerimi maksimuma çektim. Bu kadar. Oyuna hazırım. on beş nokta altı inç Full H D I P S ve yüz kırk dört hertz. Fareyi hareket ettirirken dahi yüz kırk dört hertz akışını hissediyorsun. Nişangah yerinden kaymıyor. Karar verme anı kısalıyor. altmıştan gelenler için net fark bu. Ee, hedefe yönelirken el göz uyumu çok daha rahat oluyor. Parlaklık yaklaşık üç yüz nit. Yansıma kırıcı kaplama, o da çalışma ışığında gözü yormuyor. Renkler oyun ve günlük kullanım için yeterli. Çizim ya da renk işi yapmıyorsanız gayet konforlu. Cihazımız i beş sekiz çekirdek. Aynı zamanda içerisinde de dört bin elli ekran kartı var. dört bin ellinin de altı gigabayt belleği var. Arka planda sesli sohbet açık. Müzik çalıyor. Bir iki sekme kenarda. Oyun penceresine geçtiğimde akış bozulmuyor. on altı gigabayt belleği ve beş yüz on iki gigabayt S S D ile birlikte menü geçişlerini hızlı tutuyor. D L S S üçü kapatıp açtığınızda ağır sahnelerde net bir rahatlama hissediliyor. Oynanır çizgiden rahat akışa geçiyorsunuz. Cihazda çok fazla sekme açtığımda ve aynı zamanda oyun oynadığımda hiçbir şekilde donma ve kasma yaşamıyorum. Uzun mailler atıyorsanız, uzun saatler eğer laptop kullanıyorsanız bileklerinizi yormadan klavye üzerinde çok rahat bir şekilde kullanım sağlıyor. Aynı zamanda çift hoparlör D T S X Ultra destekli, günlük kullanımda diyaloglar temiz ve efektler belirgin oluyor. H P Wide Vision yedi yüz yirmi piksel kamera ile online sohbet ve derste gayet güzel iş görüyor. Işığı doğru ayarladığınızda görüntü gayet temiz. Uzun bir oturumda fan sesi kontrol altında kalıyor. Kulaklık takmadan da takım arkadaşınız sizi çok rahat bir şekilde duyabiliyor. Üst sıra tuşlar ısınsa bile elde rahatsız etmeyecek seviyede. Avuç içinin bastığı kısım dengede. Oyun bittiğinde rüzgarın hızla düşmesi güzel. Bilgisayar gereksiz bağırmıyor yani. Hem oyun oynarken hem de çalışma alanında ben bu bilgisayarın bu özelliklerini gerçekten çok beğendim. Normalde içerisinde ekran kartı olan cihazlar daha ağır ve hantal durur. Fakat bu modelimizde öyle bir ağırlık veya öyle bir his yok. Gayet ince duruyor. Siz de gör-, görüyorsunuz oradan zaten. yetmiş watt pil gün içinde not, tarayıcı, video karışımıyla rahat gidiyor.
Akşam kısa bir oyun seansı çıkarıyor. Dışarıda mola verdiğinizde de hızlı şarjla yaklaşık otuz dakikada yüzde ellileri görmek işleri toparlıyor. Ürünümüzün beş yüz on iki gigabayt S S D ile gelmesi başlamak için yeterli. Oyun arşivi büyüdüğünde içeride ikinci bir M iki yuvası hazır. Tak çalıştır şeklinde genişletebiliyorsunuz. İleride RAM artırımı da yapılabiliyor. Tek makineyle yıllarca gitmek isteyenlere bir güvence. Özetlemek gerekirse cihazımızın hafifliği, içerisindeki ekran kartı, yüz kırk dört hertz ekrana sahip olması, geçişlerde hiçbir şekilde donma ve kasma yaşamadan ilerlemeniz, hızlı şarj edilebilmesi, bunlar hepsi tek bir cihazda buluştuğunda gerçekten çok beğendim ben bu cihazımızı. Ayrıca içerisindeki ekstra M iki yuvası da uzun yıllar kullanmanıza fayda sağlıyor. Tam bir fiyat performans ürünü diyebiliriz. Bu arada yerinde kurulum paketi kapsamında adresinizde bilgisayarınızın kurulum işlemleri ve bağlantılarının tamamlanması yeni sürücüyle güncellemesinin yanı sıra kullanım eğitimiyle yanınızda. Evet, videomuzun sonuna geldik. Tabii ki siz de biliyorsunuz ama abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda videomuzu beğenmeyi, aşağıda güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.